Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine şöyle etrafa ve piyasaya bakalım. Bıdı bıdılarda neler varmış arkadaşlar. İlk olarak, ilk olarak <coughs> Kabam'ın gönderdiği şu güzel teklif arkadaşlar. Gerçekten çok ponçik. Ben dün akşam canlı yayında baktım ama tabi cehennem labirenti görevini yaparken çok dikkatli bakamadım. Şurada yirmi tane beş yıldız, on tane de altı yıldız özgürlük taşı. Tabii bunlar random olacak şekilde arkadaşlar. Ben bu yirmi taneyi altı yıldız genel olarak gördüm canlı yayında. Meğersem beş yıldızmış. otuz dolar yani arkadaşlar e, bizlerde beş yüz T L. Aa, iPhone'larda beş yüz. Düşünsene beş yüz T L'ye yirmi tane <laughs> beş yıldız özgürlük taşı alıyorsun. E bunu iki kere de alıyorsun. yirmi tane, on tane de random altı yıldız veriyor. Her sınıftan iki tane verdiğini düşün yani ki o kadar da etmiyor ama <coughs> büyük ihtimalle ihtiyacınız olmayan sınıftan gelecektir. Kabam'da bir C E O değişikliği vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz Kabam'ın C E O'su değişmişti. Yeni C E O ile birlikte gerçekten güzel teklifler veriyordu. Hem paralı hem kredili falan güzel teklifler veriyordu. Ama C E O da e, sanıyorum yavaş yavaş e, ortama uymaya başladı. O da iyice boka sarmaya başlayacak sanki. İlk boka sarışı olarak da bu teklifi görüyorsunuz. Tabii şöyle bir şikayette bulunmuşlar. iki bin yirmi ikide altı yıldız imzaya daha modern bir yaklaşım getireceğinizi umuyordum. Ancak bu <laughs> anlaşma değildi. otuz dolar için yirmi tane e, altı yıldız olmalı hani genel anlamda. Artık beş yıldız imzayı tabii artık yani beş yıldızla e, oyun geliştiği için ilk nasıl dört yıldız üç yıldız artık çok bir ehemmiyet yok ya, beş yıldızdan arkadaşlar artık selamun aleyküm moduna geçiyor. Bu arada otuz dolar yani bizim T L para bilmiyorum otuz T L ve inanın bana şu otuz T L bile olsa bakın bırakın beş yüz T L'yi otuz T L olsa alınmaz ya, öyle söyleyeyim ben size. Belki şuradaki güçlendirmeler için alınabilir ama o da savaş kasan arkadaşlar için. Evet, yeni C E O da yavaş yavaş yoldan çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. O, o da kamamcıklaşmaya başladı arkadaşlar. Devam edelim. Girdiler sabitlendikten sonra A V e, sürdürülebilir olacak mı demiş. E, bu da e, ittifak savaşları ve ittifak macera ile ilgili başka bir şey söyleyeceğim. Burada tabii yanlış bir olaya değinmiş. Olayı kaçırmış belki yanlış ama e, ittifak savaşları ittifak maceralarının aşırı derecede arkasında kaldı. İttifak savaşı ödüllerinde mutlaka bir güncelleme gelmesi lazım ki ben bunu daha önce de söylemiştim. Şu anda da söyleyeceğim. Her söylediğim şey gelecekte e, olacaktır. Çünkü yüzyıllardır oyun böyle devam ediyor. İttifak savaşlarında istedikleri kadar güncelleme yapsınlar.
Hiçbir zaman ittifak maceralarını geçemeyecek arkadaşlar. Artı atıyorum ittifak savaşlarına güncelleme gelsin ve dünya birincisi daha fazla alfa üç ve daha fazla T altı alsın. Bu ona iki üç ay e, katkı sağlayacak. Bir anlamda katkısı, çok büyük anlamda zararları olacak zaten. E, ondan sonra klasik aylık maceralara, işte atıyorum hikaye maceralarının devamlarına çok çok daha büyük ödüller gelecek arkadaşlar. Ve oraya harcadıkları enerji, stres, kavga ve kaynakları e, boşuna kullandıklarını hissediyorlardır. Eminim zaten belli bir seviyenin üstünde oynayanlar. İttifak savaşları bu mantaliteyle gittiği için az evvel söyledim mesela yeni gelen C E O ilk başta çok iyiydi ama sonra dedim ya kabamcıklaşmaya falan başladı diye. İttifak savaşları yıllardır kabamcık modunda devam ediyor arkadaşlar. Yine öyle bir şey olacak ama kesinlikle ee, bu şekilde de kalmamalı. Yani bırak biraz daha güncelsin. Özellikle ittifak ma- maceralarındaki e, şöhret mağazasının mutlaka bir an önce güncellenmesi lazım arkadaşlar. E, çok eskide kaldı ve çok pahalı. T dörtler bile iki yüz şöhretten mi ne başlıyordu? iki yüz neyse habire de yükseliyor yani. Böyle bir saçmalık olmaz ya. <laughs> Bir tanesi iki yüz, on tanesi üç bin dört. Ben ne anladım bu işten? Böyle tırrık tırrık işler. Devam. Ondan sonra Carina meydan okuması. Carina meydan okuması ile ilgili de arkadaşlar size daha önce söylemiştim. Ee, bir video çektim ve video dedim ki e, cehennem labirentini oynamayın. Ondan sonra altıncı saniyede yüzde yüz yapmayın. Tek tur atın bırakın demiştim. Mesela bu dediğimle işte denk geldi diyelim hadi. Hadi biz denk geldi size demeyelim. Bakın cehennem labirenti görevleri geldi. Mesela buradaki Carina görevini yapan bir arkadaş, Carina ikideki bir tane görevi yapan arkadaş otomatikman aynı zamanda cehennem labirentinde tek tur atmış olacak arkadaşlar. Bu sayede bu sayede bir taşla iki kuş vuracaktı. Çünkü dediğim gibi yani her şey zamanında güzel. Mesela şu anda Carina ikinin ödülleri gerçekten çok güzel. Ama bu zaman için güzel arkadaşlar. Önümüzdeki yıl, önümüzdeki yıl güzel olmayacak. iki bin yirmi üç için çok basit olacak. Yani Alfa üçler, T altılar böyle şak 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 yerlerde bulacaksınız. Şu anda yapılacaksa yapılacak. Ee, bu sene bu sene de sürekli zaman geçtikçe düşecek. Mesela şimdi bu ayın içerisinde yedi dört de var. yedi dört ile beraber çok güzel ödüller geleceğini söylüyorum. Özellikle yedi dört değil de yedinci sahnenin tamamının yüzlenmesi bize çok güzel ödüller verecektir. Her şey zamanında güzel. Bir Magi'yi dinleyen arkadaşlar eminim bir kere daha karlı çıkmışlardır. Yani ben daha önce söyledim. Cehennem labirentinin tek tur dahil. En babası tek tur atasın. O da canınız sıkılsa asla yüzlemeyin. Hala söylüyorum. altıncı sahnede asla ve asla yüzlemeyin. Tek tur atın. yedinci sahneleri yüzleyin. Bakın cehennem labirenti görevi geldi. At tek turu, iki görev birden al. Hatta şu anda cehennem labirentinde üç görev var. Yani üç farklı yoldan gidip turlayabilirsin. Bu şekilde üç turunda atmış olsun. Geriye kalan iki turunda ileride yine bir görev gelir. Orada yaparsın.
Strateji işi. Her şey strateji işi. Devam edelim sıradaki. İşte bugünler yabancılar Magi izleyemediği için çok şanssız. Yapacak bir şey yok. Hayır, Türkiye'de Magi izleyip dinlemeyen, dinleyemeyenler var. Dinlemeyenler var. Onlar da ayrı bir şanssız grubu olsun. Bu benim e, dünkü canlı yayında yaşadığım problemdi. Çok bariz belli ortaya çıkmıştı. Yine burada yazmışlar. Şimdi özel saldırı üç atlama tuşu var biliyorsunuz. Ayarlardan yapıyorsunuz. Özel saldırı üçü atlı yapabiliyorsunuz. Fakat e, bir şey olduğunda o esnada oyunu durduramıyorsunuz. Pause tuşu çalışmıyor. Bu çok saçma. İşte yani şu video haberle beraber biraz Kabam'ın saçmalıkları videosu ama her zaman söylüyorum arkadaşlar, Kabam firması kendi yaptığı oyunu en az bizim seviyemizde oynamadığı sürece asla oyuncuları anlayamaz. Bu problemleri çok geç düzeltir. Bu yüzden oyunu oynayan bir kitle e, doğru düzgün yok. Çok küçük, çok küçük bir zümre var. Sadece o zümre oynuyor arkadaşlar. Her geçen günde üzülerek söylüyorum azalıyor. Geçen işte bu yayını yaparken bizim Nebi var biliyorsunuz. Nebi şey demişti. Pause yapmıyorsa ekranı e, aşağıdan yukarı kaydır. O zaman ben pauselatıyor ya. Yani şey yapıyoruz. Kabamın problemlerini çözmek için bug arıyoruz abi. <laughs> Bu da pause bug'u gibi bir şey olsun. Vallahi billahi. Kaptan Britanya'nın çılgın hasar potansiyeli. Bununla ilgili bir video yapmıştım arkadaşlar. Edit videosunu editlerken söylemiştim. üç yıldızı bile e, güzel hasar verebiliyor. Bolca hiddetle gördüğünüz gibi yani on bin on bin falan vurabilen bir potansiyele sahip. Tabi burada önemli olan mevzu hiddet, e, hüner ve e, zalimlikleri nasıl açıyor, kolay mı açıyor tarzında. Tabi burada bu arada kıyamet atlısı da yapmış, Odin'i de kullanmış. Yani Allah ne verdiyse basmış üç yıldıza, öyle on bin vurdurmuş. Ama sıkıntı değil. Yani sinerjiden yana bir sıkıntımız yok. Önemli olan oynama şekli kolay mıdır, iyi midir, hoş mudur? O da artık arenaya gelsin, altı yıldızını bir alalım da şöyle birkaç yerde test ederiz inşallah. Devam edelim. Arkadaşlık, ardışık kristal çekimleri kontrolden çıkıyor demiş arkadaşlar. Burada da e, arka arkaya gelen karakterler. Mesela açtınız altı yıldız King Groot geldi ya da Groot geldi. Bir daha açtınız altı yıldız Groot'u kopyaladınız falan. Bununla ilgili bir sürü e, oran tutmuş buradaki vatandaş. Gerek yok. Yani burası bir Kabam oyunu. Burada saçma sapan, mantıksız, ahmakça ne kadar şey varsa hepsi var. Boşuna garibim oturmuş matematik falan yapmış. Yani <laughs> oynadığın oyun Kabam'ın. Böyle kabilirsin. Aylık macerasındaki anka kuşuyla ilgili çok fazla soru aldık arkadaşlar. Canlı yayında da çok fazla. Kanalda anket yaptım. O da çok yüksek bir oran aldı. Şöyle söyleyeyim. İlk kez gelen bir kara olduğu için insanlar aşina değil. Yoksa bir zorluğu yok.
Karo özelliği şu. Anka kuşu kendi üzerine hiddetler açıyor ya hani. O hiddet sayısı üç ve üzerindeyken hasar yiyor. Kendi üzerindeki hiddet sayısı veya takviye sayısı üç ve altındayken hasar yemiyor. Buna göre bakarsanız evet, dövüş biraz uzun sürebilir çünkü yavaş açıyor ve bittiği zaman da birazcık bekliyor. Ama mantalite bu. Yeri gelmişken bu yazıyı görmüşken de size söylemek istedim. Tekrardan hacılar diyorum. Ondan sonracıma ne varmış sırada? Gamora ile ilgili bir video yaptım. Gamora arkadaşlar sanıyorum Kabam oyunun en iyi hero'su yapmaya çalışıyor. Üçüncü, dördüncü kez buff'ı geliyor. Yani Kabam da ne istediğini bilmediği için, Kabam ne istediğini bilmediği için oyuna yansıtamıyor. Zaten oyunu da bilmiyor. Yani Kabam atıyorum Gamora'yı sanıyorum oyunun en iyi oyun hero'su yapmak istiyor. Oyuna eklemiş. Ya oyun hero'sunu nasıl yapabilirim? Bir sürü hiddet var, bir sürü zalimlik var. İşte kağıt üstünde ne yazmış? İtekle oyunculara ve şakşa basmış. İteklemiş. Ne testini yapmış, ne oynamış, ne orada burada denemiş. Hiçbir şey yapmamış arkadaşlar. İşte oyuncunun oyuncuyla hiç alakası olmayan bir firma. Her zaman söylüyorum, elli kişi şu oyunu götürüyor. elli kişi olmasa bu oyun batardı. Dur bakalım o elli kişi ne zaman bezecek oyundan. Bu neymiş? Bu sıkıntı bir ara kalkmıştı ama tekrardan geri döndü arkadaşlar. İttifak savaşlarına savaşa girmeye çalışıyorsunuz. Girmiyor. Sizi oyundan atıyor ve knockout verdiğini sayıyor. Diyorum ya, ittifak savaşlarının iyice suyu çıktı. İyice kabamcıklaştı. Yani o yüzden ittifak savaşına ağırlık verip birbirinizi üzmenize gerek yok. Yani zıplayayım kabama size bir şey olmasın. Bu tarz şeyler her yerde, savaşta, macerada, arenada her yerde oluyor. Yani bir oyunun oyundan atmasından daha büyük bir e, zulüm yoktur ya, bir katliam yoktur ya. Eğer e, bu bilgisayar, e, bilgisayar ve telefon oyunları için bir mahkeme olmuş olsaydı ya bu kabamı var ya idam sehpasına oturturlardı. Yani asla bir daha oyun yapma yasağı getirilirdi var ya, asla bir daha oyun yapmamaları gerekirdi. Bu kadar beceriksiz, bu kadar ahmak bir firma yok. Farkında mısınız? Forumlardaki haberler de yani sadece biz Türkler şikayet etmiyoruz. Bütün dünya oyundan şikayetçi. Bu yüzden bir avuç oyuncu kaldı oyunda. Biliyorum biraz şevkinizi kıracak oyundan ama yani bu gerçekler bunlar. Eğer yanlışsam beni düzelt. Neymiş? Savaş alanlarının Mart ayında geleceği resmi. Bu da arkadaşlar bir versus birler. Pazartesi günü geliyor. Bir, bir haftalık de, betası var, denemesi var. Bize sanıyorum bizler de girebileceğiz. Canlı yayında bir deneriz, bakarız böyle. Savaş alanları geliyor bir haftalık. Ee, Nisan ayında ikinci kez betası gelecek. Ondan sonra da normal e, halka açılacak. Ama bu dediğim gibi çok saçma. Yani Kendin dene, çalışıyorsa sür kardeşim. Yani dene sür, dene sür. Sen niye böyle iki aya oku? Ben hayatımda daha önce hiç böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Çok oyun oynamış biriyimdir. iki yüz elli yaşındayım. iki yüz elli yıldır oyun oynarım. Yani ben hiç bu, bu, bu kabamdaki e, saçma yönetememe şeyinden daha önce hiç görmedim başka. <laughs> Yani cümleyi kuramadım. Öyle saçma. Ve kristal oranlarının bokluğu arkadaşlar bir kere daha yüze çıktı. Ee, geçtiğimiz ay şöyle söyleyeyim bakın, üç ay ayırın arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncü aylar. Ee, şu anda üçüncü aydayız. Üçüncü ayda kristal düşürme oranları altı yıldızda yüzde üçe düştü arkadaşlar. Doğru mu? yüzde üçe düştü. Bir önceki ayda yüzde üçtü. Birinci ay yüzde dörttü. Birinci ay şövalye kristalleri dört bin parçaya alınıyordu. dört bin parçaya alınan kristaller yüzde dörttü. Sonra e, oranı yüzde üçe düşürdüler ama kristal parçasını da iki, iki bine düşürdüler. Yani bir kristal yerine iki kristal açabiliyordunuz. Bu biraz anlayışla karşılandı. Bu ay tekrar dört bine çıkardılar ve oranı yüzde üçte tuttular. Yani yüzde bir çok önemli değil arkadaşlar. Yani altı yıldız getirme oranı yüzde altmışta yapsan üç yıldız çıkıyor bu kristalden. Zaten bir şey dediğimiz yok. Ama yani diyorum ya, artık Kabam öyle pis bir pozisyona geldi ki e, oyunun temel mekaniklerini bozmayı bıraktı ki devam ediyor bu arada, yani orayı bırakırken onlarla beraber artık ayrıntıları da bozmaya başladı. Ya arkadaşlar bu resmen bilinçli bir kıyım ya. Vallahi billahi bilinçli bir kıyım gibi duruyor. Yani <laughs> videonun tamamında haber yapmak isterken paso yabancıların da şikayetle görüyorsunuz yani sadece biz Türkler sövmüyoruz. Sadece biz Türkler darlanmış durumda değiliz arkadaşlar. Bütün dünya Kabam'ın bu olayından darlanmış durumda. Oynayanlar oynamaya devam ediyor. Tadını çıkarmak için çabalıyoruz. Ama arkadaşlar parça parça, hani şarkı diyor ya, masadan eksiliyor dostlar diye işte. Eksiliyor arkadaşlar. Kitle küçülüyor. Koskoca bir Marvel. Yani ki bu oyunun reklamını yapmanıza hiç gerek yok. Ki bu arada bu oyunun reklamı internette dönüyor fakat arkadaşlar e, oyunla hiç alakası olmayan görseller. <laughs> Oyunla hiç alakası olmayan görsellerle tanıtılıyor oyun. O, oyuncuları öyle çek. Keşke o görselleri bu oyuna koyabilselerdi. Yani oyun böyle değil de o görsellerdeki gibi olsaydı. <laughs> Yani dolandırıcılığın, ahlaksızlığın bini bin para olmuş Kabam'da. Oyuncuları dolandırıcılıkla çekmeye çalışıyorlar. Ve olmaz. Yani çekemezler. Dediği her zaman gibi elli tane oyuncu şu oyunu ayakta tutuyor. Onlar ne kadar direnirse biz de bu oyunu o kadar oynarız. Yoksa Kabam bu oyunu ya kapatır ya da başka ikinci, üçüncü bir firmaya devreder. Kabam'ın ben tarihini Wikipedia'dan okudum. Sizler de okuyun arkadaşlar. Ne kadar iğrenç, ne kadar saçma bir firma olduğunu, zora geldiğinde nasıl bir anda oyun kapattığını veyahut da nasıl üçüncü bir şirkete oyunu devredip oyun iyice bozulduğunu, zaten bozuk çok, çok kötü. Ee, ondan sonra da nasıl kapandığını görürsünüz arkadaşlar.
Gündemler bundan ibaret. Yeni gündemlerde gelirse yine videoları çeker, bıdı bıdısını yaparız. Sizin gündeminizde ne varsa onları da yazın. Daha önceki videolarda da çok söyledim. Ama çok fazla gündemle ilgili değil de e, genelde çektiğim videolarla ilgili sorular geliyor. Eğer gündeminizle ilgili güzel şeyler yazarsanız onları da video konusu yaparım. Yani sizlerle ilgili de haberleri burada yansıtmak isterim. Siz de bu mucocu oynayan nadir güzel insanlardan birisiniz. Sizin de fikriniz Türkiye'de yankılansın. Yani ben bir şey düşünüyorsam veya bir şey söylüyorsam yani herkesin duymasını isterdim açıkçası. Hadi bakalım, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.